Ben Serdar Kuzuloğlu. Vodafone Business ile birlikte hazırladığımız İşin Özü Dijitalleşme adlı podcast serisine hoş geldiniz. Konumuz sanayi devriminden bu yana hayatımızdaki ağırlığını her gün biraz daha arttıran perakende. Öncelikle iki yüz yıl gibi kısa bir sürede cirosunu otuz trilyon dolara yaklaştıran bu dev sektörün neredeyse sıfır noktasından bugüne nasıl geldiğine bakacağız. Ardından bu alanın önemli markası Domino's Pizza'nın Türkiye C E O'su Sayın Aslan Saranga ile bugünün şartlarını, yarınlara nasıl hazırlandıklarını ve dijitalleşmenin bu yol haritasında nasıl bir rol üstlendiğini konuşacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. İlk izlerine bin dokuz yüz altmış üçte rastlanan Şanlıurfa civarındaki Göbekli Tepe dünyada geniş yankı uyandırdı. UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yerini alan bu yerleşim merkezi kazılarda ortaya çıktıkça tarih algımızı da ezberlerimizi de değiştirdi. Göbekli Tepe arkeologların tespitlerine göre milattan önce dokuz bin beş yüzlü yıllarda inşa edilmiş ve bin beş yüz sene sonra terk edilmiş. Yani kökeni en az on bir bin yıl öncesine dayanıyor. Aranızda bizzat gezme fırsatını bulmuş olanlarınız vardır. Olmayanlarınız ise denk geldiği haberlerde bu gizemli mekanın heybeti, mimarisi, karmaşıklığı, kullanım amaçları ve araçlarına yönelik hayranlığa mutlaka kulak misafiri olmuştur. Medeniyet dediğimiz kavrama Göbekli Tepe'den yola çıkarak binlerce yıllık bir perspektifle bakmak mümkün. Ama bu bölümdeki meselemizin o kadar uzun bir mazisi yok. Hatta dün denecek kadar taze sayılır. Şimdi bin altı yüzlü yıllara bir başka deyişle on yedinci yüzyıla dönüp gündelik yaşamı gözümüzde canlandırmaya çalışalım. İnsanlar hayli dağınık ve küçük yerleşim birimlerinde yaşıyor. Yiyip içtikleri çevrelerinde ekip biçebildikleriyle kısıtlı. Birkaç yıl sonra sanayi devriminin merkezi olarak bugünkü anlamda şehirleşmeyi başlatacak ve dünyayı her anlamda dönüştürecek İngiltere dahi sadece beş buçuk milyon nüfusa sahip. Ortalama ömür otuz beş yıldan ibaret. yüz yılı altı farklı padişahla yaşayan Osmanlı Devleti gerileme devrinin son demlerinde. Dünya çatal denen şeyle ilk defa tanışmış. Çikolata, çay, kahve gibi yeni lüksler Avrupa'daki zenginler arasında hızla yaygınlaşmaya başlamış. Soylu erkekler giyim ve kuşam konusunda en az kadınlar kadar özenli ve iddialı. Uzayıp giden bu listenin ortak paydası ise esnaf sınıfı. Çoğunlukla ailelerin yanında çalışarak öğrendiği mesleğini kuşaklar boyu sürdüren bu üretici sınıfın düzeni sanayi devrimiyle bir hayli değişir. Tarlaları makineler sürmeye, kıyafetleri tezgahlar dokumaya, aletleri ise yine aletler yapmaya başlar. İnsanlık tarihinin bu en büyük kırılımlarından birine sahne olan bolluk çağı, beraberinde işçi sınıfı, çalışan hakları, sendikalaşma, girişimcilik, yatırımcılık, şehir planlaması, turizm, sağlık, okul eğitimi, uzmanlaşma, pazarlama, kaynak planlaması ve marka gibi sayısız akımlar doğurur. Üretimin patlaması ve maliyetlerin düşüşüyle birlikte o zamana dek çok farklı anlamlara sahip, hatta bir kısmı var olmayan moda, tüketim, reklam, pazarlama, tedarik ağı, ölçekleme gibi pek çok yeni kavram hayatımıza girer. Bunlardan biri de tüketicilere yönelik ürün ve hizmetleri tanımlayan ve bugün küresel ölçekte yirmi beş trilyon dolar pazara ulaşan büyüklüğüyle perakende olur. Günümüzde dünyanın tamamını hem imalathane hem de pazar yeri olarak kapsayan perakende sektörünün zorlu çalışma şartları ve büyük hedefleri var. Gıdadan giyime, kozmetikten hijyene yüzlerce kategoride binlerce markaya ait yüz binlerce ürünü her an raflarda, vitrinlerde ve uygulamalarda tüketime hazır tutmak zorunda. Bunu yaparken çıtası her geçen gün yükselen rekabeti göğüsleme, maliyetleri düşürme, karlılığı arttırma ve yenilikçi olma mecburiyeti de cabası. Teknolojinin egemen olduğu e-ticaret bu yılı yirmi yedi trilyon dolar ciroyla kapatması beklenen perakende sektörü içinde henüz dört buçuk trilyon dolarlık bir paya sahip. Ancak pastadaki payının her an biraz daha büyüdüğü de ortada. Tabii perakende sektörü de giderek büyüyen e-ticaret ile rekabet edebilmek adına dijital dönüşüme muhtaç. Fark yaratmak isteyen perakendeciler mağazalarına gelen müşterilerine eşsiz bir deneyim sunmak zorunda. Perakendenin analitiğiyle müşteri davranışlarını detaylı olarak incelemek ve mağaza ortamını gerçek zamanlı olarak optimize etmek ya da nesnelerin internetinden faydalanarak müşterilere lokasyon bazlı kampanyalar sunmak gibi çözümler artık bir lüksten öte bir gereklilik. Elbette pandemi koşulları geleneksel perakendenin e-ticarete karşı dezavantajını daha da derinleştirdi. Bu durum mevcut dönüşümün hızlanmasına sebebiyet verirken bir McKinsey raporuna göre dijitalleşme sürecine dahil ürünlerin global pazar payı Aralık iki bin on dokuzda yüzde otuz beş iken Temmuz iki bin yirmide yüzde elli beşe çıktı. Bu atağın şirketlerin tedarik zincirlerinin ve müşteri etkileşimlerinin dijital dönüşüm süreçlerini üç dört yıl hızlandırdığı tahmin ediliyor. Üstelik ticaretini elektronik olarak yapıyor olsun ya da olmasın, perakendenin her sürecinin uçtan uca dijitalleşmeye maruz kaldığı da bir gerçek. En geniş açıdan baktığımızda perakendede de işin özü dijitalleşme. TÜSİAD'ın bu yıl üst düzey yöneticilerle yaptığı bir ankete göre dijitalleşme, büyük veri ve yapay zeka önümüzdeki dönemde e-ticaretten bile fazla önem kazanacak bir trend konumunda. Biz de bu bölümde sanayi devriminden bu yana yaşanan en köklü dönüşüme sebep olan dijitalleşme meselesini perakende sektörünün önemli yöneticilerinden Domino's Pizza Türkiye C E O'su Sayın Aslan Saranga ile konuşacağız. Aslan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serdar Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Şimdi ilk sorumla başlayalım. Tesla hepimizin hayatında böyle bir algıya sahip bir otomotiv markası ama kendisini bir otomotiv markası olarak değil bir yazılım şirketi olarak tanımlıyor. Domino's da hayatımıza bir pizza markası olarak girdi ama bugün işte Türkiye'de ve dünyada inovasyon merkezlerine sahip yazılım ve donanım geliştiren, süreç inşa eden bir yanı da var. Siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
Şimdi e, biz bugün geldiğimiz noktada pizza satan bir e-ticaret firması olarak tanımlıyoruz. Tabii Domino's Pizza Tesla gibi yeni bir marka değil, kırk seneyi aşkın bir marka. Bundan belki on beş sene evvel yalnızca telefonla sipariş alırken şimdi on üç değişik kanaldan sipariş alıyoruz. Ve bugün geldiğimiz noktada da satışlarımızın yüzde yetmiş beşi e-ticaret sitesinden geliyor. Önümüzdeki iki üç senede bunun yüzde doksan beşlere çıkacağını görüyoruz. Sonuç olarak pizza şirketi olan Domino's Pizza'yı dijitalleşme bir e-ticaret firması haline getirdi.
Peki bu üstünde çok konuştuğumuz dijitalleşme kavramı da herkes için farklı anlamlara sahip. Sektörlere göre değişiyor, şirketlere göre, kültürlere göre değişiyor. Sizin için ne ifade ediyor? Yani araç, amaç, maliyet, hizmet kalitesi gibi ikilemlerde siz dengeyi nasıl gözetiyorsunuz? Terazinin hangi yanı ağır basıyor?
Ben burada basit bir formül uyguluyorum esasında. Buradaki amaç dijitalleşmek veya teknolojiyi kullanmak olmamalı. Buradaki amaç müşteri. Yani müşteri deneyimi konusunda biraz obsesif, takıntılı bir şirketiz. Çünkü burada hani müşteri deneyiminde Domino's'un pizzanın yeri ne olması gerekir? İngilizcesi bunun convenience, yani kolaylık. Yani Domino's'un bir tane amacı var. Pizzayı otuz dakikada müşteriye her yerden ulaştırabilmek. Biraz evvel de onun örneğini verdim. Eskiden bir telefonla, biz evlere servis firmasıyız. Telefonla sipariş alırken bugün cep telefonundan, web sitesinden, Facebook'tan, sosyal medyadan, dükkandan, call center'dan, daha yani sayabilirim şu anda aklıma gelenler. Her yerden Domino's Pizza'ya ulaşabiliyorsunuz. Onun için bizim için dijitalleşme müşteriye her kanaldan ulaşabilmek demek.
Peki şimdi biz bu kaydı iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında yapıyoruz ve bir türlü üstümüzden atamadığımız ve bir süre daha birlikte yaşayacak gibi görünen pandeminin gölgesinde gerçekleştiriyoruz. Pek çok tatsız olaya sahne olduğu sebep oldu ama özellikle müşterinin dijitalleşmesi konusunda umulmadık bir zaman kayması, bir zaman sıçramasına da sebep oldu. Dünya genelinde birçok kullanıcı teknolojinin sunduğu araç ve hizmetlerle tanıştı ve görünen o ki bunların bir kısmı da alışkanlık olarak kalacak, kullanılmaya devam edecek. Sizin sektörünüzü nasıl etkiledi, nasıl etkileyecek? Türkiye pazarındaki bu anlamdaki büyümeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Dinlemek isterim.
Ya tabii şimdi bu Covid e, dijitalleşme olayını muazzam bir şekilde hızlandırdı. Şöyle bir örnek vereyim ben size.
iki bin on üç yılında bizim e-ticaretten aldığımız sipariş miktarı yüzde birlerdeydi. iki bin on dokuzunda bu yüzde elli idi. altı senelik bir sürede yüzde ellilik bir rakamlara geldik. Bir senede de yüzde elliden bu yüzde yetmiş beşe çıktı. Dediğim gibi önümüzdeki dönemde de bu yüzde doksanlara gidecek. Fakat bu yalnızca dijitalden sipariş vermenin ötesinde bir gelişme olduğunu düşünüyorum bunun. Şirketlerin çalışmaları açısından bir kere dijitalleşme bütün firmalarda dataya yönlendirecek. Çünkü bana göre artık sipariş alma, bu siparişi düzgün bir şekilde yerine getirmek zaten hijyen oldu. Yani bunu bir firma yapmak durumunda. Yapmayan firma zaten hani piyasada kalmasına imkan yok. Biraz evvel söylediğim gibi bunu bütün kanallara genişletmesi, bu genişletmenin de müşteri deneyimini çok iyi yapması gerekiyor. Nasıl bir pizza satmak için bir dükkan açmanız gerekiyor. Bunlar da yapılması gereken şeyler. Peki bizi diğer firmalardan ayrıştıracak en önemli özellik ne diye düşündüğümüz zaman data geliyor. Biz esasında Domino's Pizza olarak da bir data şirketiyiz. Datayı dediğim zaman da müşterinin sipariş sıklığı, müşterinin nereden sipariş verdiği, ne zaman sipariş verdiği, bunları anlamamız gerekiyor. İkincisi de bizim ikinci bir işimiz daha var esasında datayı kullandığımız. Biz girişimcilik satan bir firmayız. Franchising satıyoruz. E, franchising sattığınız zaman önemli bir sorumluluk esasında. Bir kişinin parasını alıyorsunuz ve X bir yerde bir dükkan açıyorsunuz. Burada da bu dükkan açma önermesini iyi organize eden, dükkanın nerede açılacağını gören, işte e, heat map diyoruz burada, e, siparişlerin nerelerden geleceğini anlayan ve doğru ciroyu tahminleyen bir firma olmak durumundasınız. Çünkü öbür türlü insanlar gelip sizden neden franchise alsınlar sorusu geliyor. Birinci bölüm müşterinin sipariş verme seçeneği. İkinci bölüm hem müşteri hem franchising anlamında datanın iyi anlaşılması. Üçüncüsü de esasında Covid'den sonra gıda, bizim işimiz için söylüyorum, hızlı servis restorancılığı için müşterinin hareket etme alışkanlığı değişti. Bunlardan birisi ne? Mesela temassız teslimat diye bir şey girdi hayatımıza. Bu çok daha fazla genişleyecek, gelişecek bir şey. Müşteri hijyene çok önem veriyor. Müşteri sağlığa çok önem veriyor. O yüzden ürününe mümkün olduğu kadar az temas ederek ürünün kendisine gelmesini bekliyor. Evlere servis pazarı geçtiğimiz son iki senede iki üç misli arttı Türkiye'de. Eskiden yalnızca pizza evlere servisin bir parçasıyken Bugün hamburgerden sushi'ye, lahmacuna, kebaba her şey evlere servise mümkün hale geldi. Bu o zaman burada da çok büyük bir değişim oldu ve üçüncü değişimde restorana giden müşterilerin oradaki müşteri deneyiminde de çok önemli değişiklikler var. Orada da işte hijyen, sağlık, müşterinin sipariş vermesi şekliyle çok büyük bir değişim yaşadı. Yani geri dönülemez bir değişim ve bu değişime de dijitalle uyum sağlaması gereken firmalar diye özetleyebilirim. Mesela biraz uzun bir cevap oldu belki ama.
Yok, hayır, gayet de ilgiyle dinledim. Bir yandan da gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Muhtemelen yüzlerce kalemle ifade edilecek bir satın alma, işte bunun restoranlarda ve mutfaklarda hazırlanması, sunulması, bir yandan motokuryelerle lojistik anlamda dağıtılması, bunun veriyle desteklenmesi dinlerken bile <laughs> üstümde böyle bir ağırlık yarattı.
Gerçekten, gerçek çok doğru söylüyorsunuz. Ben yirmi beş senedir bu işi yapıyorum. Bu yirmi beş senedeki değişim, belki son altı yedi senedeki değişim, yani dedim ya hani bir tane pizza dükkanımız vardı, bir tane telefon vardı orada. Pizzayı yapar, telefonla siparişi alır. Bilgisayar bile yoktu ilk başladığımızda. Şu andaki değişimi takip etmek ve neler olacağını kendini nasıl hazırlaman gerektiğini düşündükçe insan bir şey <laughs> hem heyecanlanıyor hem endişeleniyor esasında. Çok heyecanlı bir dönem.
Bir de biraz önce söylediğiniz gibi hani birkaç sene içerisinde yüzde birlerden yüzde yetmiş beşe ulaşan bir alternatif kanallar diyelim hadi onlara. Dükkan dışı evet. Sipariş modelleri var. Böylesine bir ölçeklemeyi de herhalde dijitalleşme dışında bir şeyle başarmak da mümkün değildi. Peki birazcık Domino's eksenine gelelim. Şimdi malum küresel bir markasınız ve açılışta da bahsettiğiniz gibi çok köklü bir küresel markasınız. Ama genellikle köklü küresel markalar hep hantallığıyla, ataletiyle tanımlanırlar, anılırlar. E, bu alanda mesela dijitalleşmenin rolü ne oluyor? Dijitalleşme bir kaldıraç etkisi olabiliyor mu? Ya da nasıl bir e, tepkiyle karşılaşıyor, dirençle karşılaşıyor mu? Ve bunun ikinci kısmında Türkiye bu küresel dijitalleşme endeksinin neresinde yer alıyor kurumlarıyla ya da belki sizin sektörünüzde ya da şirketinizde?
Çok güzel bir soru sordunuz esasında. Bu çok ciddi bir kültürel değişim. Ben de kendim şahsen de. Yani bu bence işin başındaki lider sahiplenmesi olmayacak bir şey. Çünkü baktığınız zaman Domino's Pizza bir taraftan kırk beş senelik firma, işte marketing bölümü var, işte finans bölümü var. Eski bildiğimiz firmalar gibi çalışan. Şimdi bundan yedi sekiz sene evvel bizim bilgisayar departmanımızda bir kişi çalışıyordu. Şu anda fikir vermesi açısından söylüyorum, altı yüz tane restoranımız var. yüz yetmiş kişi çalışıyor bizim merkez ofisimizde. Bunun yüz kişisi tamamen dijitalle uğraşan bir departman. Ve bütün çalışma prensiplerimizi değiştirdik. Çünkü o kadar çok proje hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor ki ve e, burada çalışacak departmanlardaki insanlar da Dijital bir firmadaki gibi çalışıyor. Yoksa iyi bir talent'ı şirkete alamıyorsunuz. O yüzden biz de mümkün olduğu kadar organizasyonumuzu yatay yapmaya çalışıyoruz. Alt üstü arttırmaya çalışıyoruz. Bunun dışında departmanlar bazlı bir çalışma sistemi değil de bütün departmanların bir araya geldiği ve herkesin aynı seviyede olduğu küçük proje gruplarında çalışıyoruz. Jeff Bezos diyeceğim, belki yanlış söylüyorumdur. Onun ünlü bir sözü var. Yani bir proje takımı iki pizzadan yiyecekten büyük olmamalı. Çok çok doğru.
Bir projenin ekibi iki pizzayla doyabilecek sayıda olmalı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya çünkü hayat o kadar hızlanıyor ki şimdi projeyi yapıyorsunuz. O projede aman bilmem ne amirime sorayım, ondan bir onay alayım, ondan ondan bütçe alayım vesaire. Bunlarla kaybedecek vaktimiz yok. Açıkçası biz de hani bunu böyle kitaptan okuyup ha bu böyle yapılması, bunu da böyle uygulayalım gibi bir durum olmadı. Doğal olarak siparişler oradan geliyor. Bizim buna yetişmemiz lazım ve aklın yolu da bir başka türlü bu hıza dayanmaya imkan yok. Yani biz dönüşmedik de dijitalleştirme bizim şirketi dönüştürdü değil mi? Çünkü öyle çalışmayınca ona uygun profildeki insanı da işe alamıyorsunuz gibi. Ama hani şurada hani biz de kendi hakkımızı yemeyelim. Çok değişime açık bir firma Domino's Pizza. Yani mind setup olarak yani kafamız çok açık. Yani o yapılmaz, bu yapılmaz diye bir şey bizim kitabımızda yok. Dediğim gibi ana hedef müşteriye iyi servis vermek. Müşteri deneyimi olduğu zaman da aklın yolu bir oluyor. Ona, ona çözecek sistemde kuruluyor.
Peki ikinci kısmını ben bir de dinlemek isterim. O kısmı tam böyle alamadım gibi sanki. Türkiye bunun ortalama olarak neresinde? Mesela Domino's ailesi içerisinde Türkiye'nin dijitalleşme endeksinde yeri nedir?
Valla direkt olarak bir datam yok bu konuyla ilgili olarak ama gözlemlerim var. Çok geziyorum, çok dolaşıyorum. Biz yani burada alçak gönüllü olmayacağım. Hızlı servis restoranlar zincirinde hepsini aşağı yukarı en iyisiyiz. Burada hani en iyi olduğumuzu düşünmüyorum, görüyorum. Cirolar da onu gösteriyor vesaire. Bizim Covid sırasında cirolarımız yüzde altmış arttı Serdar Bey. Yani bunun ana nedeni biz hani aman Covid çıktı dijital altyapımızda şunu yapalım diyecek bir durumda değildik. Zaten her şey hazırdı. Diğer firmalar bunu yapamayınca biz bunu şey yaptık. Ama genel olarak dünya endeksine baktığım zaman dünya standartlarında Domino's Pizza diyebilirim. Türkiye maalesef restorancılık sektöründe o seviyelerde değil. E nedeni de doğru esasında son üç beş senedir sektör çok büyüyemiyor. Bundan on sene on beş sene evvel çok büyüdü ama son beş on senedir devamlı maliyetleri yönettiğimiz için sektör olarak çok fazla yeteri kadar olması gerektiği kadar dijitalleşmeye yatırım yapılamıyor. Dünya ile baktığım zaman her ne kadar konseptler, yemekler çok iyi olsa da Türkiye'de dijital altyapısı İstenen seviyede değil. Ama gelecek, başka çaresi yok.
Evet, şartlar onu zorluyor. Biz de burada İşin Özü Dijitalleşme serisinde aklımızın yettiği ve imkanlarımızın el verdiği ölçüde bu konuda ilgi duyanlara rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Peki şimdi Domino's küresel bir zincir, Türkiye'de de hizmet veriyor. İşte siz de aşağı yukarı ölçeğinden bahsettiniz. İnsanların aklına şu gelebilir. Ha, tabii Domino's işte genel merkezinde bir şeyler geliştiriyor. Türkiye'de alıyor onu, kendi süreçlerine uyguluyor. E, tabii ki başarılı olur diye. Ama mesela ben şahsen birkaç sene öncesinde İstanbul'da Maslak'taki inovasyon merkezinizi ziyaret etmiştim. Böyle bir yerin varlığından dahi haberim yoktu.
Evet, evet, evet.
Orada geliştirilen uygulamalar, işte donanımlar, süreç iyileştirmeleri gibi birçok şeye şahit oldum ve çok şaşırmıştım. Şimdi benim gibi orayı ziyaret etme fırsatı bulamayanlara bir anlatır mısınız neler yapıyorsunuz?
Evet. Siz bizim rallimize de gelmişsiniz. Çok güzel de bir konuşma yapmışsınız. Hala bugün gibi hatırlıyorum. Ki biz o dönemde hani dijitalleşme nedir, nasıl yapacağız? Ee, sizin söyledikleriniz de bize çok yardımcı olmuştu Serdar Bey. Çok doğru söylüyorsunuz. Artık dünyada ben şunu söyleyeyim. Hani büyük markalar var. İşte bu markayı al, orada kopyala, iş yapar diye bir olay yok. Zaten baktığınız zaman da çok çok büyük dört beş marka dışında da öyle her yere uyan marka tipi çok fazla kalmadı. Bu büyük markalara da baktığınız zaman artık insanlar birbirinin aynısı restoranlarda yemek istemiyor. İnsanlar kendi damak tadıklarına göre yemek yemek istiyorlar. Ben Türkiye'de biz bunu çok iyi anladık Allah'tan. Zaten bunu yapmayan ülkeler, mesela Domino's Pizza'yı alıp direkt Amerika'daki gibi kopyalayıp oraya koyan ülkeler hepsi başarısız oldu. Biz Türkiye olarak Domino's Pizza, bütün Domino's Pizza evrenindeki en başarılı üç dört ülkeden biriyiz. Bizim altı yüz tane dükkanımız var. En yakın rakibimizin yüz tane dükkanı var Türkiye'de. Pazarında yüzde ellisine domine edebiliyoruz. Bunun belli başlı nedenleri var. Birisi biraz evvel bahsettiğiniz inovasyon merkezi. İnsanlar soruyor ya pizzanın ne inovasyonu olacak? E, biz de kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz tabii. Dediğim gibi burada ana başlık müşteri deneyimi. Şimdi nasıl diyelim, bir müşteri deneyimi var. Yani müşterinin düşüncesinden işte sipariş vermesi, işte siparişten dükkana gelmesi, dükkanda bunun hazırlanması ve dükkandan yine e, müşteriye gitmesi veya dükkanda geçirilen bir süre var. Biz buraya takıntılı bir firmayız. Yani bu süreçte müşteri ne istiyor ve ne verilmemiz lazım? Devamlı bunu düşünüyoruz bu inovasyon merkezinde. Bunun bir tarafı çok zevkli ama sağlığa çok yararlı değil. Müşteri ne yemek yemek ister? Bugün baktığınız zaman biz bizim ürünlerimizin yüzde doksan dokuzu diyeyim, biri vardır belki yüzde yüzü esasında da Türkiye'de locally üretilen ürünler. Mesela bizim en çok satan pizzamızın ismi Bol Malzemos'tur. Bol Malzemos neden Bol Malzemos? Çünkü Türkiye'de insanlarda bir meze kültürü vardır. Gelirsin hep ortaya bir karışık yaparlar. Hani Cem Yılmaz'ın lafı var ya, little by little into the middle gibi.
E biz de bundan yola çıkarak bol malzemos diye on iki malzemeli dünyada olmayan bir pizza ürettik. Böyle pizzaları <laughs> yerken şey yaparken. Ve şu anda Türkiye'de McDonald's biliyorsunuz, Big Mac çok bilinen bir markadır. Ondan daha çok biliniyor. Bunun gibi çok örnekler verelim. Sufleyi ilk biz yaptık. Birçok ürünümüz tamamen Türkiye'ye özgü bir menü yaptık. Biraz evvel bahsettim. Dijitalleşme. Dijitalleşmede bu kadar insan ne üretiyor? E bugün bir internet sitesinde bir butona kırmızı veya yeşil koyduğunuz zaman müşterinin sipariş vermesini etkileyen faktörler bunlar. Çok ciddi bir orada insan psikolojisi dönüyor. Yani bir sayfadan kaç tane müşterinin siparişi döndüğünü takibinden onu daha arttırmaya kadar çalışmalar yapıyoruz. Bu da dijital tarafta çok önemli çalışmalarımız var. Biraz evvel bahsettim. Datayı takip etme anlamında çok ciddi inovasyonlarımız var. Üçüncü inovasyon kolonumuzda imaj dediğimiz markamız, dükkanda geçirilen deneyim, dükkandaki geçirilen deneyimin müşteriye daha uygun olması, oradaki renkler, oradaki atmosfer, oradaki yemek yerkenki insanların hissettiği duyguları geliştirmeye çabalıyoruz. Genel olarak derdimiz bu. Herkesin bir derdi var. <laughs> Biz de pizzayla kafayı bozmuş bir firmayız. <laughs> Müşteriyle kafayı bozdu. İnovasyon merkezinde NASA'ya roket yollamıyoruz maalesef. Böyle şeyler yapıyoruz. Ama bu da bize gerçekten çok büyük keyif veriyor ve gerçekten farklılığımızı ortaya çıkarıyor.
Yarının dünyasının mevcut süreçleri iyileştirme konusunda her şeyden çok daha fazla emek vereceğini düşünüyorum. Hani biraz önce de bahsettiğiniz bir pizzanın potansiyel malzemeleri belli. E, mesele bunları hangi sırayla ve hangi şekilde ve nasıl bir fiyatlandırmayla müşterinin karşısına çıkartacağımız, işte muhtemelen pizzanın pişirilme sürecinden motosikletlerle evlere taşınma süreçlerine kadar birçok, işte demin bahsettiğiniz sipariş düğmelerinin renklerine kadar üstünde kafa yoracak epey bir şey var. Dolayısıyla bu veriyi toplayabilmek, onu okuyabilmek, anlamlandırabilmek ve çıkan anlama göre bir stratejiye çevirerek iş süreçlerine yöneltmek çok önemli bir koza dönüşecek becerebilenler adına. Şimdi bu perakendeyi zenginleştirecek mi, yoksa böyle nihayetinde her şeyin fiyata odaklı olduğu, her şeyin standartlaştığı, sıradanlaştığı bir monotonluğa mı itecek? Çünkü iyileştirme dediğimiz şey de kaçınılmaz olarak sanki böyle bir tek tipleşmeye itiyormuş gibi insanları. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya çok doğru bir şey söylediniz ve ben hani bazen bunları çok anlattığım zaman böyle dediğiniz gibi bir hisse çıkıyor. Hani böyle bir Google'ın bir şeyi vardı, hani ne pizza vereceğini. E, bence öyle olmayacak. Yani insan faktörü her zaman için çok çok önemli.
Bizim işimizde franchise faktörü çok önemli. Yani işin sahiplenilmesi, işin o müşteriyle o sıcak ilişkinin yerine başka bir şey kuramazsınız. Bugün bizim altı yüz restoranımızdan beş yüz tanesi franchise, esnaf, franchise İngilizcesi de esnaf esasında. Ya bu insanlar motorculuktan gelmiş, mutfakçılıktan gelmiş, bu dükkanlarda çalışmış, emek vermişler. Kendi mekanlarını açmışlar, kendi Domino's pizzalarını açmışlar. Orada iyi franchise ile kötü franchise arasında çok ciddi fark görüyoruz. Bu dediğim ne kadar teknolojik olursa olsun insan faktörü çok çok önemli. Çünkü müşteri memnuniyeti ona dayanıyor ve bizim de burada önemli bir gücümüz. Çünkü kendi çalışanımızdan biz franchise'lar oluşturuyoruz. O yüzden bu işin kültürü, yani bence şirket kültürü çok çok önemli. Bütün bu biraz evvel bahsettiğim çalışma şekillerine dönmek, onlara uyum sağlamak, yani neyi ne için yapacağını bilmesi çalışanların çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de inceliyoruz, görüyoruz tabii. Mesela bunu Covid sırasında da gördük. Artık şirketlerin bence e, sos, e, bulundukları e, ort, yan, yan bir şirketin amacı yalnızca para kazanmak olmamalı. Bulundukları ortama bir faydası olması gerekiyor. Ya ben kendim adıma bir şeylerden gurur duymam gerekiyor ve gençler de bu tip firmalarda çalışmak istiyor. Biz Domino's Pizza olarak kendimizi uluslararası büyük bir pizza zinciri değil de bir mahallenin pizzacısı gibi görüyoruz. Çünkü öyleyiz. Çünkü oradaki bir franchise gerçekten o bölgenin hizmet veren bir kişi. E, Covid'de de bunu gördük. E, açıkçası bizim oradaki fonksiyonumuz yalnız pizza dağıtmak değildi. Yani e, sağlık çalışanlarına pizza dağıttık, depremde pizza dağıttık ve bunlar kendiliğinden otomatik olan şeyler. Oradaki dükkanımız hemen bunu bir görev olarak e, görüyor. Bu kültürü oluşturmaya çalışıyoruz. Yani ne kadar teknoloji, dijitalleşme olsa da yani şirketin misyonunu sosyal sorumluluk anlamında etrafındaki bölgeye destek verme açısından netleştirmesi gerekir bir firmanın. Yani burada böyle bir peri masalından bahsetmiyorum ben. Gerçekten hani biz bu işi niçin yapıyoruzun sorusuna iyi cevap vermek gerekiyor. Aksi takdirde motive olamazsınız. Aksi takdirde başarılı olamazsınız. Aksi takdirde bu genç insanları bir işe yönlendiremezsiniz diye düşünüyorum. Ben aksine esasında insan faktörünün eskiyle şey yapamayacağım ama eskisinden daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu yönde de kendi çapımızda çalışmalar yapmaya çalışıyoruz diyeyim.
Dijitalleşme biraz e, süreçleri formüle yarışlarına döndürüyor. Böyle her şey standart motor, standart yakıt, daha önceden belirlenmiş pist ve benzeri düzenlemeler. Gerçekten bu kadar dijitalleşmenin içinde ilginç bir döngüyle farkı yaratan da yine insan faktörü haline geliyor. Hem dijitali iyi kullanan hem de müşteriyle e, o dijitalin soğuk yüzünü değil, kendi birebir e, sıcak yüzünü yansıtabilen markalar, e, girişimciler, işletmeler aradan sıyrılıyor.
Evet.
Domino's Pizza Türkiye C E O'su Sayın Aslan Saranga, çok teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim Serdar Bey. Sağ olun güzel sorularınız için.
Siz de perakende alanında dijitalleşen bir işletme olmak istiyorsanız terzi usulü geliştirilen çözümler Vodafone Business'ta. Dijital mağaza uygulamaları ile mağazalarınızdaki müşteri trafiğini gözlemleyebilir, çalışanlarınızın vardiyalarını veriye dayalı olarak belirleyebilirsiniz. Saha çözümleriyle satış ekiplerinizi veya motokuryelerinizi takip edebilir, onları en kısa rotaya yönlendirerek hem yakıt hem de vakitten tasarruf edebilirsiniz. Detaylı bilgi için açıklamalardaki linke tıklayabilir, Vodafone Business'ın çözümlerini inceleyebilirsiniz. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Vodafone Business ile birlikte hazırladığımız İşin Özü Dijitalleşme Podcast serimizin bütün bölümlerini Spotify'da sesli, YouTube'da görüntülü olarak takip edebileceğinizi hatırlatmış olayım. Abone olmayı ve takipte kalmayı lütfen unutmayın.